Merhaba arkadaşlar, bugün lezzetli ve misafirlerinizin çok beğeneceği harika bir fırın yemeği hazırlıyoruz. Daha önceden soyup halka halka doğramış olduğum patateslerimi bol kızgın yağda kızartıyorum. Çok fazla kızarmasına gerek yok arkadaşlar. Hafif rengi dönmesi yeterli olacaktır. Zaten tekrar fırında pişecekler. beş dakika sonra kızaran patateslerimi alarak yenileri ilave ediyorum arkadaşlar. Asla bir tabağın yetmediği harika bir ana yemek oluyor arkadaşlar. Mutlaka sizler de bu tarifi gönül rahatlığıyla denemelisiniz. Diğer patatesleri de ilave ederek aynı şekilde kızartıyorum. Ve daha önceden alacalı soymuş olduğum ve tuzlu suda bekletmiş olduğum patlıcanları da aynı şekilde kızartacağız. Bu tarifte dört adet patates ve altı adet patlıcan kullandım ben arkadaşlar. Patlıcan ve patatesleri kızartıyoruz. Aynı şekilde patlıcanlarımı da ilave ediyorum ve kızgın yağda rengi hafif dönene kadar kızartmaya devam ediyoruz. Zaten kızgın yağ olduğu için hemen kızarıyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde her iki sebzeyi de kızartalım ve havlu kağıt sermiş olduğumuz tabağın içerisinde fazla yağın gitmesini sağlayalım. Patlıcanlar da hızlı bir şekilde kızarıyor zaten. Ama mutlaka kızgın yağ kullanın arkadaşlar ki fazla yağ çekmesin. Kızaran patlıcanlarımı da alıyorum. Ben kıymalı bir iç harç hazırlıyorum arkadaşlar. Bir kat patates, bir kat patlıcan ve kıymalı harç kullanıyoruz. Patlıcanlarım da kızardı. Kenarda bekletelim. Tavam içerisine yüz elli gram kıymamı aldım ve rengi dönene kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Yağ kullanmadım ilk etapta. İyi bir şekilde karıştırarak kıymamızı kavuralım. Çok lezzetli ve harika bir ana yemek arkadaşlar. Fırında hazırlayacağız. Kıymanın rengi dönmeye başladı. İçerisine küçük küçük doğramış olduğum bir adet kuru soğan ilave ediyorum ve hafif karıştırıyorum arkadaşlar. Hafif soğanlar da yumuşasın. Ardından içerisine iki adet yeşil biber ve bir adet de kırmızı biber ilave ediyorum. Ve üç diş de sarımsak. Tekrar bu sebzelerle beraber kıymaları karıştırıyoruz. İstediğiniz sebzeyle hazırlayabileceğiniz harika bir tarif arkadaşlar. İsterseniz biber kullanmayabilirsiniz de. İçerisine yarım yemek kaşığı domates salçası ilave ediyorum ve tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Salçanın kokusu hafif geçsin arkadaşlar. Ardından içerisine yazdan hazırlamış olduğum bir su bardağı domates sosu ilave ediyorum. Yarım tatlı kaşığı tuz, çok az kimyon ve pul biber. Karıştıralım. Eğer domates sosunuz yoksa içerisine üç tane domates rendesini de ilave edebilirsiniz. Orta ateşte karıştırmaya devam edelim kıymalı harcımızı.
İçerisine yarım çay bardağı sıcak su ilave ediyorum ve bu şekilde orta ateşte iki üç dakika kaynatıyoruz. Yeteri kadar pişti. Kare borcamın tabanına patatesleri dizdim ve hazırlamış olduğumuz kıymalı harcın yarısını da patatesin üzerine dağıtıyorum. Göz kararı alın. Her tarafına kıymalı harçtan yayın. Ardından kızartmış olduğum patlıcanları diziyorum ve tekrar artan kıymalı harcı patlıcanların üzerine döküyorum ve yayıyorum. Bu şekilde harika bir yemek ortaya çıkıyor arkadaşlar. Üzerini domates halkaları ve biberle süslüyorum. Sosu için bir tane tencere içerisine yarım yemek kaşığı domates salçası, ardından çeyrek çay bardağı sıvı yağ ve bir buçuk su bardağı sıcak su ilave ediyorum. Bir çay kaşığı da tuz. İyice karıştıralım ve ocakta bir taşım kaynadıktan sonra tamamını üzerine dökelim sosun. Yemeğimizi iki yüz derece fırında ortalama yarım saat kadar pişirelim. Yemeğim fırından çıktı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi harika gözüküyor. Ben birinci rafta pişirdim. Sizlere yakından göstermek istiyorum. Patlıcanlarda, patateslerde tam pişti. Hiçbir şekilde çiğ kalmıyor zaten. Bu yemek yiyenlerden tam not alıyor arkadaşlar. Tarifimin sonuna geldim. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.